Selam dostlar, ben TahirTürkGamer, Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator'a devam ediyoruz. En son Perşembe günündeydik. Evet, şimdi başlıyoruz hemen. Oo, gayet iyi. Önce reklam görevlerini yapıyorum. Ne artık hadi. Abi daha ilkinden öleceğiz ha. <gasps> Abi öldük galiba. Bir şey yapalım. Kurtulduk mu? Aslında sağa bakmalıydık he. An geliyor. Arkadan da geliyor olabilirler ha. Bence öldük. Tamam. Solda var mı adam? Abi gelmiş. Arkadan da geliyor olabilir ha, öldük bence. Evet, solda. Şöyle yapıyoruz hemen. Şöyle bakıyoruz. Şunu açabilirim. Burada hala. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sola dönüyoruz. Şu an çok korkuyorum abi. En çok korktuğum oyun bu. Ve gelmiş, evet.
Çok iyi gidiyoruz. Ne olur kazanalım.
Neredesin?
Geldi gene. Allah'ım ne olur kazanayım. Geldi gene. Bakın gene geldi. Hadi abi. Bundan sonra şey açmayacağım, havalandırmayı. Abi geçtim be. Vallahi geçtim. Şu an aşırı mutluyum abi. Bu oyunda kazanınca bir nedense çok mutlu ediyor. Şu an hiçbir FNAF oyununda
Sizden önce arka sokakta bir animatronik bulduk. Nereden geldiğini bilmiyoruz. Hurda olarak kabul etmeden önce bakım kontrol listesini tamamlamanız gerekli. Ya da onu bulduğunuz yere geri bırakıp ödeme almazsınız. Lütfen şimdi seçiminizi yapın.
gene bakacağım da. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hiçbir FNAF oyununda bir geceyi ya da bölüm geçtikten sonra hiç bu kadar sevinmemiştim. Öyle diyeyim size. O kadar korkutuyor ki bu oyun beni yani. Evet, Lefty'ninkine bakıyorum şu an. Lefty çok psikopat bu arada. Direkt öldürebiliyor insanı. Tam baktım, bakalım yapabilecek miyiz?
Bakım kontrol listesiyle devam etmeyi seçtiniz. Unutmayın, eğer animatronik kararsız veya agresif bir duruma geçtiyse, şirket tarafından verilmiş elektroşok cihazı ile animatroniği sıradan duruma getirin. Animatroniğe hasar verip değerini düşürmeden önce 3 kere kullanabilirsiniz. Uyarıcı sesin başlamasına 3, 2, 1.
Bana öyle bakma ne olur.
Sonuçları belgeleyin.
Hemen gene en sinirliye geçti. Tamam. Geçsin. Lan ne yapıyorsun?
Uyarıcı sesin başlamasına 3, 2, 1.
Allah'ım çıldıracağım. Ölmüş olabiliriz. Yapma abi. Özür dilerim.
Sonuçları belgeleyin. Uyarıcı sesin başlamasına 3, 2, 1.
Ya çok korkuyorum şu an. Her an öldürebilir beni.
Sonuçları belgeleyin.
İşte bu ya. Abi biliyordum ya. Tamam neyse hepsini aldık. İyi sonu yapacağız inşallah. İyi sonu yapamazsak üzülürüm ya. Allah kahretsin bu Lefty'nin, Allah belasını versin ya. Of, biliyordum abi böyle yapacağını. Neyse 6000 paramız oldu en azından. Abi ya şu an 10.000 paramız olabilirdi ya. Çok kötü oldu. Sponsorluk. Ne oluyor lan? Reddet. Bir dakika. What the fuck? Neyse tamam arkadaşlar, öldük Lefty'yi. O kadar şu an sinirliyim ki yani. 4 tane animatronik var şu an değil mi? Neyse ben video dışı bakarım ona. Bir şey yapalım o zaman. Bir şey alalım. Öncelikle ben ne istemiştim almayı? Bir şey alacaktım ben hatta alamıyordum. Heh, bu. Kaza riski yüksekmiş ama. Ya alıyorum ben ya. Aldım gitti. Hala riskimiz yok. Bunu nereye koyabiliriz? Şuraya koyalım. Oyun test zaten tamam. Para yoksa ekleyeceğim. Tamam. Olmadı. Yani bu bize DJ Music Man veriyor. Hatta para bile verebiliyor. Hepsini buna harcayacağım. Şu an boşuna jetonlarımı harcıyorum. Ne olur bir şey çıksın.
O 1000 dolar işte budur be. 1000 dolar çıktı. Hiç çoktan iyidir. Bence gayet iyi ya. İyi çıktı ya. Tamam. Şimdi DJ müzik ben çıkarana kadar. Peki. Peki. Neyse 1000 dolar kazandık ya. Orasını şu an çok üzülüyorum. <laughs> Hiçbir şey çıkmıyor ya. 3 tane jetonum kaldı hadi. Tüh, Allah kahretsin. Artık 1000 dolar çıktı ya, daha bir şey çıkmaz. Son bir jetonum kaldı. Artık bunda da çıkıyor herhalde değil mi yani? Evet. Bir an var çıkmayacak diye ödüm koptu. Çıktı Allah'tan, tamam. Tam sorun yok ya, hallettik. DJ müzik menümüz var artık. Bir de ben şey almak istiyorum. Orville alacağım. Orville'i mi alsam? Orville alacağım, evet Orville. Nerede Orville? Al. Orville'i alıyoruz. O bayağı iyi. Bonus kazanç, eğlence mükemmelmiş Orville. Alıyorum. Orville'i aldık. Bakın şimdi ne yapıyorum. Bakın ne kadar verecek. Oo. Abo bu ne? Zengin olduk. Güzel. Şimdi bunları teker teker bence bir dizelim. Öncelikle eğlenceye göre diziyorum. Orville çok eğlenceli değil mi? Eğlenceli mi diyorum. Entertainment 7 yani. Tamam. Bunu koyuyoruz. Bununki 5. Bununki 4. Bu da 4. Bu da 4. Hepsi 4. Bunun 0. Hepsinin 0 bir de değil mi? Tamam. Ben Mystery Po'yu sevdiğim için onu koyacağım. Başka ne koyabilirim? Hadi kurbağa koyalım. Ya da bu hepsi aynı zaten. Kurbağayı koy bari. Buraya da DJ Music Man'i koyuyorum. Tamam. 13.000 şeyimiz var diyecektim. Şimdi alabiliyorum. Alayım mı? Bir sonraki bölüm Price King alacağım. Aldım gitti.
Bir dakika, ben buna niye oynayamıyorum? Allah Allah, bir dakika dur. Dur şunu buraya koy. Anlamadım. Ha, çünkü jetonum kalmadı ya, Allah Allah. Ulan harbi kafa gitti benim de. Jetonum yok. Bir sonraki bölüm yaparız o zaman onu. Bu bölüm de bitti o zaman. Lefty'yi kaybettik, ona çok üzüldüm ya. Lefty'yi alabiliyorum değil mi ben şu an? Evet, Lefty burada. Lefty'yi alsam mı? Şu an Lefty'yi geçtik zaten. Kaza riski 9 diyor. Eğlence de 9 diyor. Ulan bu bir çocuğu yer ya. Bu animatroniğe ben güvenemiyorum. Ama bayağı ucuz yani almak. Alsam mı ya? Hadi aldım gitti. Onun da hangisini yerine koyarım? He iyi. Security Puppet var ya. O korur işte şey çocukları o zaman. Evet, onu unuttum. Burası animatronik ve şeyler var. Ne denir? Atari oyunları mı denir artık, ne altı o var. Burada da eğlence şeyleri var. Baya güzel oldu ya. Şimdi bunları biz bir şey yapalım. Temizlet, parlat. Tamam. Güzel. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Bir sonraki bölüm artık kaçıncı güne geçtik? Cuma'ya geçtik. Bir sonraki bölüm değil, ondan sonraki bölüm final olacak. Artık 4 tane animatronik var. 4 lanet animatronikle kapışacağız. Yani anlayamıyorum yani. Bakalım 3 tanesiyle zor ya kapıştık diyeceğim de çok da ölmedik aslında. Ama geçeceğime inanıyorum ya. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.